Aykırı Akademi'den hepinize merhabalar çocuklar. Bugünkü videomuzda bölme işlemiyle ilgili sorular çözeceğiz. 5 tane soru hazırladım sizin için. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Volkan Hoca'nın kümesindeki tavukların toplam ayak sayısı kaçmış? 28. Volkan Hoca'nın kaç tavuğu vardır? Çocuklar, soru çözümündeki en önemli anahtar kelimemiz ne? Oku, anla, hayal et, çiz ve yap. Okuduk. Volkan Hoca'nın tavuklarının toplam 28 ayağı varmış. Ayak sayısından yola çıkarak tavuk sayısını bulacağız. Bakın çocuklar, bir tavuğun kaç ayağı vardır? 2. 2 ayak ne yapar? Bir tavuk yapar. Yani her iki ayak bir tavuk yapar. O zaman 28 tane ayağın içinde kaç tane iki ayak varsa o kadar ne vardır çocuklar? Tavuk vardır. 28'in içinde kaç tane 2 varsa, yani kaç tane 2 ayak varsa o kadar tavuk vardır. Şimdi çocuklar burada ne yapacağız? Ardışık çıkarma işlemiyle yapabiliriz. Yani 28'den 2 çıkarta çıkarta bulabiliriz. Haydi başlayalım çocuklar. 28'den 2 çıkarmaya başlıyoruz. 26, 24, 22, 20, 18, 16, 14, 12, 10, 8,
Parmak yetmedi.
8. Parmak yetmediyse tabii ki de ne yapacağız?
O zaman
Öbür parmağımızı kullanacağız. 6, 4, 2 ve 0. Çocuklar toplamda 5, 10, 14 tane parmağımı kullandım. Yani 14 tane tavuk var. Bir de çocuklar bunu nasıl yapabiliriz? Geriye ritmik saymayla yapmış olduğumuz gibi ileri ritmik saymayla da yapabiliriz aynı işlemi. 28'in içinde kaç tane 2 var diye soruyorum çocuklar. 28'in içinde kaç tane 2 var sorusunun cevabı 2'den başlayıp 28'e kadar ritmik sayarak bulabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Çocuklar kaç tane varmış? 14. Sorumuzun cevabı 14 tane ne var çocuklar? Tavuk vardır. 28'in içinde 2 ayaktan kaç tane varmış? 14 tane var. Çocuklar geriye ayak arttı mı? Tabii ki de artmadı. O yüzden ne yapacağız? 28 ayaktan hepsini kullandığım için 28'i çıkartıyorum. Ve sorumun cevabını 14 olarak buluyorum. Birinci sorumuz çocuklar bu şekilde. Ve şimdi geldik ikinci sorumuza. Kadir Hoca 20 kutu sütü her öğrencisi 4 tane alacak şekilde paylaştırdı. Kadir Hoca'nın kaç öğrencisi vardır? Evet, Kadir Hoca'nın 20 kutu sütü varmış. Ve her öğrencisi 4 tane alacak şekilde paylaştırmış. Çocuklar kaç öğrencisi olduğunu söylüyor mu bize? Söylemiyor. Nereden bulacağız bunu? Sütleri vererek bulacağız. Her 4 kutu 1, 2, 3, 4. Her 4 kutu süt ne yapıyor çocuklar? Bir öğrenci yapıyor. Her 4 kutu süt için bir öğrenci olacağına göre 20 kutu sütün içinde kaç tane 4 kutu süt varsa o kadar öğrenci vardır. Ne yapıyoruz çocuklar? 20'nin içinde kaç tane 4 var diye hesaplıyoruz. Evet, 4, 8, 12, 16, 20. Kaç yaptı çocuklar? 5 yaptı. O zaman Kadir öğretmenin kaç öğrencisi vardır? 5 öğrencisi vardır. Peki çocuklar geriye süt arttı mı? Tabii ki de artmadı. 20 kutu sütün 20'sini de kullandık. 20'den 20'yi de çıkartıyoruz. Geriye hiç sütümüz kalmadı. Evet, soruyu tekrar kısaca özetliyorum. Kadir Hoca'nın 20 kutu sütü vardı. 20 kutu sütünün her öğrencisine 4 tane verecek şekilde paylaştırdı. 20'nin içinde kaç tane 4 var dedik ve cevabımızı 5 olarak bulduk. Sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet çocuklar, şimdi geldi sıra garip sorumuza. Bir bölme işleminde bölünen 12 ve bölüm 4'tür. Bölen kaçtır? Öğretmenim hiçbir şey anlamadım. Kadir'cim sen bir şey anladın mı?
Hı hı.
Ben de bir şey anlamadım hocam.
Volkan da hiçbir şey anlamamış.
Dur bakalım.
Soruyu o zaman
Çünkü soru garip hocam.
Adı üstünde. Garip soru.
teknik neydi Kadir'cim? Düşün, hayal et, çöz. Bir bölme işleminde bölünen 12'ymiş. Çocuklar daha önce öğrenmiştik. Hemen bölme işlemindeki bölme işleminin sembolünü çiziyoruz. Ve bir bölme işleminde bölünen 12 dediği için bölünen burası mıydı Kadir'cim? Burası mıydı? Burası mıydı? Kadir'cim?
Öğretmenim bölünen böldüğümüz sayı olduğu için burasıydı.
Ya sen var ya çılgınsın Kadir'cim. Evet. O zaman bir bölme işleminde bölünen 12 ise bölüneni yerine yazdım. Başka bana ne vermiş çocuklar? Bölüm 4 demiş. Evet Volkancığım.
Evet, bölümü mü arıyoruz şimdi hocam? Evet, bölüm tam da burası.
Evet, uyuyordun, uyandırdım seni. Çok güzel.
Çünkü sonucu bölüm gösterir hocam.
Harikasın. Peki çocuklar, enteresan yani garip bir soruda benden istenen şey ise bölen. Bölen kaçtır diyor çocuklar. Hemen böleni bulmak için bu bölme işleminin anlamını okumaya çalışacağım. Ne varmış çocuklar benim elimde? 12 tane bir şey varmış. Çocuklar 12 tane ne olsun? Mesela 12 tane elma olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane elma çizdim çocuklar. Sonra okuyorum. 12 tane elma varmış. Çizdim. Bunu ben hayal ediyorum çocuklar. Peki çocuklar ne oluyormuş?
Bir kişiye kaç tane düşüyor çocuklar? 4 tane. Hemen çocuklar bir kişiye 4 tane düşüyorsa o zaman şöyle dörtlü grupladım. O zaman diğerlerini de dörtlü grupluyorum. Diğerlerini dörtlü grupluyorum. Çocuklar dikkat ettiniz mi? Bir kişiye 4 tane elma düşüyormuş. Şöyle her bir kişiye dörder elma düşüyormuş. O zaman çocuklar sizce bölen kaçtır? Kadir'cim.
Her bir çocuğa 4 tane elma düşüyorsa o zaman kaç tane çocuk oldu? 3 tane.
O zaman biz 12 elmamızı 3 çocuğa paylaştırmışız. Hem de eşit paylaştırmışız. Ve sorumuzu da bu şekilde bulmuş olduk. Bakın çocuklar, soru garip. Okuyunca anlaşılmıyor. Ama sizler bölme işlemini ne demiştim daha önce? Anladıysanız hayal et, çiz, çöz. Evet, Aykırı Akademi'nin şifresi. Hayal et, çiz, çöz, sonuca ulaş. Yapamayacağın hiçbir soru yok. Evet, bu sorumuzu da hallettikten sonra çocuklar çılgın sorumuza geldik. Bu soru çıldırmış. Ne yapacağız acaba? Evet, okuyorum. Kadir'cim ve Volkan'cim, dikkatle burayı takip ettiğinizi görüyorum.
Dinliyoruz hocam.
4 tam pizzayı 8 kişiye eşit olarak paylaştırdık. Kişi başı ne kadar pizza alır? Ne demek öğretmenim? 4 tam pizzayı 8 kişiye nasıl paylaştıracağız? Sonucumuz nasıl çıkacak? Ne demiştik? Ne demiştik? Aykırı Akademi'nin şifresi. Hayal et, çiz, çöz.
Evet. Çiz, çöz.
Evet çocuklar, hayal ediyorum. Hayal ettim. Hayalimdeki pizzaları çiziyorum. 1, 2, 3, 4 tam pizzayı çizdim. Kaç kişiye paylaştıracakmışım çocuklar? 8. Ve eşit paylaştıracağım. Çünkü birisine fazla verirsem üzülür değil mi çocuklar? Siz kendinizi yerinize koyun bakalım. 4 kişi olsanız birinize çok versem birinize az versem ne olur? Üzülürsünüz. O zaman çocuklar öncelikle bir yöntem geliştirmeliyiz. Acaba 4 pizzayı 8 kişiye şu anda birer tane versem hiç kimse 4 kişi pizzasız kalacak değil mi Volkancığım?
Evet.
Al sana, al sana, al sana, al sana dedim. Geriye 4 kişi kaldı. 4 kişinin elleri boş kaldı.
Ben hepsini yiyebilirim ama.
Peki Kadir'cim burada nasıl yapmamız gerekiyor? Bir kişiye bir pizza verirsem kişi başı diğer 4 kişi pizzasız kalacak. Burada ne yapmalıyız?
O zaman bir kişiye bir pizzadan daha az verebilirsek belki olabilir öğretmenim.
O zaman çocuklar daha önce bütün yarım ve çeyrek konusunda öğrenmiştik, hatırlıyor musunuz? O zaman şunları şöyle ikiye bölsek.
Bir pizzayı ikiye bölsem. Her birini ikiye böldüm. Şu anda ortaya kaç parça, kaç yarım pizza çıktı çocuklar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
İşte bu! Böyle zor bir soruyu çözdük. Harika. Çılgın soru. Sen istediğin kadar çılgın ol. Çünkü bizler Aykırı Akademi'nin şifresini kullanıyoruz. Hayal et, çiz, çöz.
Çöz.
Hayal ettik, çizdik, çözdük. 8 tane eşit dilim 8 kişiye paylaştırdı. Herkes çocuklar ne yaptı? Yarımşar dilim pizza yedi. Kişi başı bir değil, kişi başı bir kişi yarım pizza yer çocuklar. Tamam mıyız? Soru bu kadar basit. Evet, son soruya geldik. Aykırı soru çocuklar. Aykırı soruda bugünkü sorumuz neymiş? Bakıyor musunuz? Ne kadar da aykırı bakıyor. Emrah, Kadir ve Volkan 14 tane fasulyeyi eşit olarak paylaştı. Enteresan. Yine burada bir kavram var. Görüyor musunuz? Eşit olarak paylaştı. Kişi başı kaç adet fasulye yer? Hemen çocuklar ne yapıyoruz? Aykırı Akademi'nin şifresi. Söyle Kadir'cim.
Hayal et, çiz, çöz.
Evet, hayal ettim. Emrah'ı çiziyorum. Şöyle yakışıklı yakışıklı. Evet. Saçlarını da şöyle ikiye ayıralım. İşte Emrah. Ve post bıyıklarıyla Kadir. Evet. Yan tarafa doğru taranmış saçları. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Evet. Son olarak da Volkan. Değerli konuğumuz Aykırı Akademi'nin çılgın dahi hocası. Bak bak, görüyor musun, yaramaz. Kendisini oynatıyor. Kendisine bir şeyler yapıyor. Evet çocuklar, hayal ettim, çiziyorum, çözüyorum. Her defasında çocuklar ne yapacağım? Üçer tane fasulye vereceğim. Doğru mu? 14'ten 3 fasulye eksilteceğim. Geriye kaç fasulye kalacak?
11,
Çocuklar ama çıkarttım fasulyeleri, ne yapıyorum? Hemen veriyorum. Tekrar çocuklar 11 fasulyemden 3 fasulye daha çıkarttım. Geriye kaç fasulyem kaldı? 8.
8,
Al sana, al sana, al sana. Ve çocuklar kalan 8 fasulyemden 3 tane daha çıkarttım. Geriye kaç fasulyem kaldı?
5,
5,
Al sana, al sana, al sana. Ve çocuklar 5 fasulyemden 3 tane daha çıkarttım. Geriye kaç fasulyem kaldı çocuklar?
2,
2.
2,
Al sana, al sana, al sana. Aa. Çocuklar geriye kaç fasulyem kaldı?
2,
Evet, bu soruyu aykırı yapan şey de bu çocuklar. Geriye 2 fasulyem kaldı. Ne yapacağız?
Ben alabilirim.
Ben ikisini de yerim.
Çocuklar Kadir isterse Kadir'e verirsem ne bozulur? Volkan, eşitlik bozulur.
Eşitlik bozulur. Olmaz. Ama bana verirsek
Ama bence videoyu ben çekiyorum. Ben alayım. Siz aç kalın birazcık. Ha?
o zaman da eşitlik bozulur.
O zaman da eşit olmaz.
Ben sizin büyüğünüzüm ama.
Olmaz.
Olmaz.
Eşit istiyor.
Eşit dedik.
Volkan bugün misafir. O olsa.
Olmaz. Eşit istiyor.
He. O zaman çocuklar bölme işlemindeki anahtar kavramımız olan eşit paylaştırma olacağı için bu kalan iki fasulyeyi üçümüz paylaşamıyoruz. Ne yapıyoruz çocuklar? Bu kalan iki fasulye olduğu yerde kalıyor. İşte buna bölme işleminde kalanlı bölme deniyor. Aykırı Akademi'nin sizlere son sürprizi de buydu çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi bölme işlemini çözdük. Kişi başı dörder tane fasulye aldı. Geriye iki fasulye arttı. Bir bölme işleminde geriye bir şey kalıyorsa bunun adı kalanlı bölme. Kalmıyorsa çocuklar kalansız
Kalansız
Kalansız bölme.
bölme.
böl.
Bu kadar basit. Evet, Aykırı Akademi'nin değerli öğrencileri. Sizler için bu dersimizde 5 tane soru çözdük. Eğer anlamadığınız, aklınıza çok takılan bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından sorun. Sizlere elimizden geldiğince dönüş yapacağız. Bu ve bundan çok daha güzel, ayrıyetten çok daha zor soruları istiyorsanız bizleri mutlaka beğenmeyi ve takip etmeyi ve çevrenizdeki insanlara tavsiye etmeyi unutmayın. Ne yapıyoruz çocuklar? Koronavirüsüne karşı korunmaya devam ediyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. Kadir'cim, Volkan'cığım, dersimi izlediğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Hayal et.
Hayal et, çiz, çöz.
Çiz. Çöz.
Görüşmek üzere çocuklar.
Bravo.